Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha önce tanıttığımız ancak malum sebepten dolayı biliyorsunuz bütün eski videoları silmek zorunda kaldım. Şu an videosuna ulaşılmayan Streamix'e bakacağız. Streamix'i geliştiren Oğuzhan kardeşim bir mail göndermiş. Mailde on gün geçmiş açıkçası. Birazcık gecikmiş çünkü birazcık yoğunluk var arkadaşlar. Merhaba ben Oğuzhan, sana birkaç önce uygulamamı göndermiştim. Uygulamada çok fazla değişiklik yapılmadı ama daha fazla içerik eklendi diyor. Uygulamayı nasıl indireceğiniz, nerede indireceğiniz, Drive'ın içinde hangi klasörde bulacağınızı birazdan göreceksiniz. Videonun sonunu bekleyin arkadaşlar. Bu halde tanıtırsan çok sevinirim demiş. Tabii ki seve seve tanıtacağız. Bir de bir konuya açıklık getirmek istiyorum diyor. Önceki videoyu izleyenler vardır aranızda, onlar hatırlayacaktır. Bazı içeriklere tıkladığımızda gelen reklamlar sıkıntılı reklamlardı. Yani e, tıkladığınız zaman sizi aldatmaya yönelik reklamlardı. Oğuzhan o konuya değiniyor. O reklamları biz yerleştirmiyoruz diyor. Kullandığımız video servisi otomatik olarak yerleştiriyor diyor. Çoğu içeriği farklı bir video servisine taşıdık diyor. Bazılarında halen daha olabilir diyor ama onları da yakın zamanda taşıyacağız diyor. Telegram kanalımıza da katılmak isteyenler olursa diyor. Telegram adresini de vermiş. Uygulamanın içinde Telegram adresi var mı bakacağım. Yoksa Telegram adresini açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler demiş. Halbuki biz Oğuzhan'a teşekkür ediyoruz. Bu tarz uygulamayı geliştiren tüm arkadaşlarımız gibi bizim bu içeriklere ulaşmamızı sağladığı için ellerine sağlık diyor. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdi dediğim gibi indirme ve kurulum işlemini videonun sonunda bulacaksınız. Öncelikle hemen ben uygulamayı yüklemiştim zaten. Bir test etmek istiyorum. Şöyle bir çalıştırdım. Siz de ekrana aldım. Burada şunu söyleyeyim. Ben ilk kurduğumda o ekranı geçtiğim için şu an size o ekranı göstermiyorum. Bir üyelik girişi istiyor arkadaşlar. Herhangi bir üyeliğiniz varsa oraya yazabilirsiniz. Yoksa da hemen kayıt ol diyerek orada bir üyelik oluşturabilirsiniz. Bence bu üyelik işleminin belki hani kaldığın yerden devam etmek için şart olabilir. Yani mecbur kılınmaması lazım. İsteyen üye olsun, üye olmayan da kaldığı yerden devam etmesin gibi seçenekler sunulabilir. Arayüz bu şekilde. Şimdi kumandayla hareket edilebiliyor. Yukarılara aşağılara inilebiliyor. Ee, üzerlerine tıklanabiliyor içeriklerin, ancak tam olarak nerede olduğunuzu kestiremiyorsunuz. Yani hafif bir renkte bir değişiklik oluyor ancak e, çok iyi anlaşılmadığı için kumandayla kullanamıyoruz arkadaşlar. Şu anlık bir fare kullanacağım. Şöyle farenin tekerleğiyle yukarı aşağı çevirip istediğim gibi hareket edebiliyorum. Tabii siz şu an ekranı göremiyorsunuz. Buraları buğulu görüyorsunuz. Ben size birazcık tarif edeyim. En üstte bir bar var. Orada çeşitli içeriklere daha hızlı ulaşabiliyorsunuz. Hemen altında çeşitli kategoriler var. Pembe seriler, aile, animasyon, müzik, korku, belgesel, gerilim, romantik, savaş ve politika, suç, bilim kurgu. Fareyle şöyle sağa doğru çekebiliyorum. Vesaire vesaire. Burada çok fazla kategori e, kullanılmış. Gayet güzel. Tam olarak aradığınız şeyin nokta atışı burada bulabilirsiniz. Yani ne demek bu? Ben bugün kardeşim bilim kurgu izlemek istiyorum dediğiniz zaman bilim kurguya tıklıyorsunuz. Türünde bilim kurgu geçen bütün içerikler geliyor arkadaşlar. Şöyle bir geri gideyim.
Show All dediğiniz zaman da bütün kategorileri görebiliyorsunuz. Burada çok fazla dediğim gibi kategori var. Ancak zaten aslında hepsi sığmış ana ekrana. Burada onu anlıyorum. Biraz aşağı indiğimizde canlı bölümü var. Canlı bölümünde tabii ki kanalları görüyorsunuz. Ancak burada sadece üç tane kanal var arkadaşlar. Burada daha fazlası yok. Dolayısıyla televizyon tarafından hiç bahsedemiyoruz bu uygulamada. Umarım kısa sürede gelir. Biraz aşağı geldiğinizde izleme devam et diye bir kısım var. Benim bugün denediğim içeriklerin buradaki halini görebilirim. Üstüne tıkladığım zaman kaldığın yerden devam et ya da baştan başla gibi seçenekler var. Köşelerindeki çarpı işaretine tıklayarak da buradaki listeyi temizleyebiliyorum. Hemen aşağısında son eklenen uzun metrajlı içerikler, son eklenen web serileri, yani web siteleri üzerinden çekilen seriler demek istiyor herhalde. Hemen altında uzun metrajlar, hemen altında da seriler var. Serileri web serileri diye işaretlemişler. Seri derken ne demek istediğimi, uzun metraj derken ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi son eklenen uzun metrajların kategorisine gireyim. Hem bu sayfada sağa doğru belli bir sayıda kategori var. Hemen yanında show all diyor, hepsini gösterdiği ya da başlığın yanındaki çizgilere tıklayarak o kategorinin içine girebiliyorum. Bu arada arayüz güzel. Görsellerin ekrana yayılması oldukça, oldukça iyi. Ben videodan önce bayağı bir içerik denedim. İçeriklerin çalışma oranı yüzde doksan beş, yani yüzde yüz değil. Arada tek tük açılmayan oluyor. Şöyle bir şey var ama onu size söyleyeyim. Bakın bir içeriğe tıkladım. Bir sonraki ekranda bir özet ekranı geliyor. Bir görsel, aşağısına play butonu, hemen aşağısına fragman, favorileri al, indir, paylaş gibi şeyler. Yukarıda da raporlama var. Yani eğer bir sorun varsa oradan raporluyorsunuz sanırım. Yani çalışıyor mu bilmiyorum. Hemen altında içeriğin özeti, altında da benzer içerikler var. Şöyle play'e tıkladığım zaman bakın lütfen bekleyin diyor. Kaç saniye beklediğimizi söyleyeceğim. Şu an beş saniye oldu ben tıkladıktan itibaren. on saniye oldu. on beş oldu ve izlemeye başladık. Hani bazı içeriklerde bu oluyor. Bazıları çok hızlı açılıyor. Hani onda herhangi bir sıkıntı yok. Hepsi için bu söz konusu değil. Ama bazılarında on on beş saniye beklemeniz gerekebiliyor. Muhtemelen doğru sunucuyu bulup orada içerikleri çekiyor. Şu an başka bir şeye, başka bir içeriğe girdim. Burada play dediğim zaman iki farklı sunucu alternatifi getirdi karşıma. Orada hani biri çalışmazsa diğerini de kullanabilirsiniz. Mesela ilki çalışmadı. Şimdi ikincisini deneyeyim.
Bunda ikincisi de çalışmadı. Genelde çalışma içeriğe çok fazla denk gelmedim ama tabii ki vardır. Hani çok fazla tabii ki binlerce şeyi de tıklayamadım. Oldukça sağlam bir içerik var. Mesela şu tıkladım. Hem de oldukça popüler bir e, içerik diyeyim. Uzun metraj bir yapım. Keanu Reeves oynuyor. Hemen açıldı. Yani tıklar tıklamaz açıldı. Burada tabii ki şunun altını çizmek gerekiyor. Şimdi ben bu testleri yaparken bu arada başka bir içeriğe girdim. üç farklı alternatif var. bin seksen, yedi yüz yirmi, dört yüz seksen olarak üç alternatif sunuyor. Şimdi ben bunları test ederken her şey çok güzel çalışıyor olabilir. Mesela bu da hemen açıldı. Şöyle hemen geri çıkayım. Ancak siz test ettiğinizde veya yarın öbür gün bir hafta sonra bu oran değişebilir. O yüzden ben uygulama geliştiricisi olan kardeşime şunu tavsiye ediyorum. E, Telegram grubunda bu tarz e, içeriklerin çalışmasıyla alakalı yorumları dikkate alması çok çok önemli. Çünkü mesela şu an tıkladığım içerik telif hakkı yüzünden kaldırılmış. Neden bunu söylüyorum? Bu tarz uygulamaları özellikle serilerin ve uzun metrajların yer aldığı uygulamalarda canınız bir şey seyretmek istediği zaman, yani istiyorsa diğer geri kalan yüz bin tane içeriğin hepsi çalışsın ama o iz-, izlemek istediğiniz şey çalışmadığı zaman o uygulama o kullanıcı için gerçekten büyük problem anlamına geliyor. Hele ki güncel popüler içeriklere mutlaka çok iyi çalışıyor durumda olması lazım. Belki yirmi yıllık bir seri, yirmi yıllık bir uzun metrajlı çalışmasa da olur. Ancak özellikle güncellerin mutlaka çok çok iyi çalışması gerekiyor. Dediğim gibi uygulamanın çalışma yüzdesiyle alakalı düşüncelerinizi siz kendi tecrübelerinize göre oluşturacaksınız. Uygulamayı bir yükleyip denersiniz. Deneyimlerinize göre de cihazınızda tutup kaldırmaya karar verebilirsiniz. Yüklemek derken nasıl yükleyeceğiz ona da bakalım. Şimdi bizim bir drive'ımız var. Bunu artık e, takip eden arkadaşlarımız hepsi biliyor. Bu drive'a ulaşmak için bir adresimiz var. Bu adrese gitmek için de bir web tarayıcısına ihtiyacımız var. Şu arayüzü gördüğünüz cihazların marketinde Chrome'u bulamıyorsunuz. Chrome kumandayla zaten çalışmıyor. Mutlaka bir fareye ihtiyaç duyuyor. Eğer ki Chrome cihazınızda yüklü değilse, ki bununla alakalı video var kanalda, GeoPages'ı şurada görmüş olduğunuz GeoPages'ı markette indirip kurabilirsiniz. GeoPages sadece kumandayla da çalışabiliyor ama zaten hep söylüyorum, bu tarz bir cihaz kullanıyorsanız mutlaka fare edinmeniz gerekiyor. Şimdilik ben Chrome'la gireyim. Şu an ekranda Drive adresini görüyorsunuz zaten. Ancak ben buraya da sizinle beraber yazacağım. Çünkü çok fazla halen daha her videoda göstermeme rağmen Drive'ı muhtemelen yanlış yazıyorlar veya yanlış yere yazıyorlar. Yani yanlış yere yazma mevzusunu da hemen şöyle sizinle bir konuşalım. Şimdi bakın. Normal Google'a gidiyorum.
Burası Google'un ana sayfası. Ben Drive adresini şuradaki arama kutusuna yazarsam açılmaz arkadaşlar. Çünkü siz burada arama yapıyorsunuz. Drive adresinizi direkt yukarıdaki adres çubuğuna yazmanız gerekiyor. O adres çubuğuna şu an ekranda görmüş olduğunuz Drive adresini yazdığınızda bu Drive adresini de hatasız yazmanız lazım. bit nokta l y, o harf I değil arkadaşlar. Küçük L harfi slash sinetech, tamamı küçük harfle yazıyoruz. Sinetech. Aslında şu an ekranda yazdı. Ancak ben tek tek yazmak istiyorum. Sinetech S harfiyle yazılıyor. Tek dediğimiz yerin sonu İngilizce T E C H yani. Orası tek değil. Zaten ekranda da görüyorsunuz. bit nokta l y slash sinetech altı bin yüz yirmi sekiz yazıp git dediğinizde buranın açılmama şansı yok arkadaşlar. Kimse engelli değil. Burası herkese açık. Adresi doğru yazarsanız böyle bir klasör listesi karşınıza gelecek. Arayacağımız klasör Streamix. Şöyle aşağının yüklenmesini bekliyorum. S harfine gideceğim. Bakın klasörümüz burada. Oğuzhan kardeşimizin geliştirdiği uygulamanın klasörü burada. Kurulum dosyası da burada. Üstüne tıklıyorum. İndir diye bir buton çıkıyor. Ona tıklıyorum. Bir uyarı veriyor. Google Drive indirme işlemimizi sorunlar saptadı diyor. Bu dosya Google'ın virüs taraması yapamayacağı kadar büyük diyor. Bu dosya yürütülebilir ve bilgisayarınıza zarar verebilir diyor. Yine de indir diyorum. Şimdi bu uyarıyı tüm uygulamalar için veriyor bu arada. Hani Streamix'e özgü bir durum değil. Siz eğer içinizin rahat etmesini istiyorsanız, verileriniz sizin için önemliyse bir virüs tarayıcısı uygulamasından da geçirmenizi tavsiye ederim. Ancak çoğu durumda zaten Android kendisi kuruluma engel oluyor arkadaşlar. İndirme işlemi başladı. İndirme işlemi nereden takip edebilirim? Sağ üst köşedeki butona tıkladım. İndirilenlere geldim. Karşıma gelen sayfada zaten bitmiş bile. İnmiş dosyanın üstüne bir kere tıkladığım zaman da kurulumu başlatabiliyorum. Az önce de söyledim, ilk kurarken bir üyelik istiyor. Orada hemen yani doğru bir mail adresi kullanmanıza da gerek yok. Ancak mutlaka bir mail adresi ve şifre belirleyerek o şekilde giriş yapmanız gerekiyor. Daha sonra uygulamayı tekrar kaldırıp kurduğunuz aynı mail adresi ve şifre çalışır mı bilemiyorum. O sistem işliyor mu tam emin değilim. Ancak üstüne tıkladıktan bir süre sonra şimdi gelecek kurulum ekranı, ilk çalıştığınızda mutlaka bir kullanıcı bilgisi vermeniz gerekiyor. O bilgiyi verdikten sonra da başta da söyledim, kaldığınız yerden devam etme gibi fonksiyonlar çalışıyor. Bu mevcut uygulama ait güncelleme diyor bende. Neden? Şu an çünkü kurulu. Siz de böyle demeyecek ama her halükarda şurada yükleye bastığınız zaman ben şu an iptal diyorum. Çünkü zaten cihazıma kurulu.
Yükleye bastığınız zaman uygulama kısa bir beklemeden sonra kurulacaktır. Artık videoyu yavaş yavaş sonlandıralım istiyorsanız. Streamix güzel bir uygulama. Arayüzü fena değil. Kumanda desteği yok olsa daha iyi olurdu. Ancak çalışma oranıyla alakalı dediğim gibi herkesin kendi tecrübelerini aşağıya yazmasını rica ediyorum. Onun dışında içerik sayısı zengin. Görüntü kalitesi gerçekten güzel. Player'ı da güzel. Şu an için reklamlarla alakalı bir sıkıntı da kalmamış gibi duruyor. Oğuzhan bu konuyu halletmiş. Umarım daha da geliştirerek devam eder ve elimizde böyle güzel bir alternatif olur. Canlı tarafına bir işlem yapacak mı? Orayı zenginleştirecek mi? Tam bilmiyorum. O kısımları da yönetmek oldukça zor. Ancak belli bir konuya odaklanıp orada profesyonelleşip orası için alternatifsiz olmaya çalışması gerekir diye düşünüyorum. Oğuzhan'ın tekrar ellerine sağlık diyorum. Sizlerle de artık yavaş yavaş vedalaşarak videoyu kapatmak istiyorum. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlarınızla videoları paylaşıp onları da kanala davet edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.